Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş buldum. Öncelikle iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Buyurun.
Benim çok büyük bir problemim var. Hani atlatamıyorum bir türlü.
Hayırdır?
Eşim beni telefonla aldatmış. Hani daha önce aldatmış.
Telefonda.
Telefonla aldatmış ne demek?
Ben de hani telefonla WhatsApp'tan konuşmuş, görüntülü konuşmuş, sesli konuşmuş.
Heh, tamam. Tamam.
Yazışmışlar. Hani eşim bir zaman yurt dışındaydı. Bundan bayağı bir zaman önce.
Hı hı.
Hani 5-6 ay önce. Orada konuşmuş, orada görüşmüş. Hani buraya gelince olmadı diye ama ben telefonda görüşmelerini yakaladım. Görüntülü konuşmuşlar, sesli konuşmuşlar. Hani sürekli şey yapıyor, ben diyor seni seviyorum diyor, artık olmayıcı diyor. Bilmiyorum, inanamıyorum, bir türlü güvenemiyorum.
Ne zaman öğrendiniz bunu, sizi yani aldattığını?
Bir hafta önce.
Nasıl öğrendiniz peki?
Bugün hatta tam bir hafta oldu.
Telefonu mu karıştırdınız? Nasıl öğrendiniz bunu?
Hayır, telefonu karıştırmadım. Bakın önceden karıştırıyordum ama hiç rast gelmedim hani.
Tamam.
Görmedim. Ama WhatsApp'tan bir durum paylaşmıştı kendisi. Bana söyledi, durumumu gördün mü dedi. Yok dedim. Hani ver bakayım telefonundan bakayım da dedim. Hani görebilir miyim? Ne yapmışsın ve neden göremiyorum diye bir bakayım dedim. O ara nasıl olduysa telefondan aramalara geçtim. Aramalara geçişim orada gördüm yani. Üstüne bastığımda da görüntülü aramaydı.
Hmm. Peki görüntülü arama yaptığı kadını tanıyor musunuz?
Görünce şok. Hayır hayır, hiçbir şekilde tanımıyorum.
Peki eşiniz bunu yaptığını söylediğinde, yani siz bunları yapmışsın dediğinde açıklaması neydi?
Evet, bir hata yaptım dedi. Bundan dedi ben oradayken dedi, yurt dışındayken yaptım dedi. O zaman dedi hani bir eğlence olarak, bir zaman geçirmek olarak yaptım dedi.
Anladım. Ne yapması gerekiyor? Çok da nasıl canı yanıyor biliyor musunuz şu anda?
Eşim çok taze olay da ondan.
Yani dün bir seyircimize de söyledim bunu. Kalp atışlarınızı hissediyorum şu anda.
Olay çok taze. Bir hafta olmuş çünkü. Şunu yapmalıyız. Bu olay yaşandı. Net. Karşı taraf dedi ki hatalıyım. Bizim şu an endişemiz var, bir daha olur mu diye. Beni seviyor mu sevmiyor mu diye. Bunu önündeki 6 ay içinde göreceksin. Ama bu 6 ayı çok iyi değerlendireceksin. Şöyle ki Oturup kalkıp bu konuyu açma, bu bir. Beni seviyor musun, sevmiyor musun diye sorgulama, bu iki. Önündeki 6 ay içinde yine nasıl olsa o telefonlara bakıyorsun. Eğer niyeti bozuksa zaten bu işi tekrarlıyor. İşte o zaman kararı vermen gerekiyor. Ama arkadan bir çocuk sesi de geliyordu. Ben onu duydum. Bu olay yaşandı, hataydı diyen erkeğin üstüne daha fazla didikleyerek gitmiyorum ben uzman olarak. Ama ona ben bir 6 ay veriyorum. Seni de yetkili kılıyorum bu konuda. Sen de evinin uzmanı olarak önündeki 6 ayı ona kendi içinden, ona söylemeden ver. 6 ay içinde sen normal davrandığında niyeti bozuksa ilk yanlışını yapacak. O zaman da karar verirsin. Yapmazsa da bu konu kapanacak.
6 ay bekleyecek mi? Teşekkür ediyoruz bu arada.
Beyefendiye söylemeden.
He.
Seni 6 ay deneyeceğim falan değil.
Tamam.
Kendi iç dünyasına ona.
Normal ama onu kurcalamadan bekleyecek.
Aa, evet. Evet.
Pusuda.
Yani öyle bir rahat etsin ki adam. Aa, bak bu olay kapandı.
Tamam. Adamı rahat bırakacaksın.
6 ay.
Yani ipi şöyle biraz gevşeteceksin.
7. ayı bulmuyor. Bak inan ki Nur 7. ayı bulmuyor.
<laughs> Gerçekten mi?
Niyeti bozuksa o 6 ay içinde yapıyor.
Peki. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben Nur Hanım, siz misiniz?
Evet benim, buyurun.
Sizi çok sevgiyle izliyorum. Çok beğeniyorum. Ve size ulaşmak istedim.
Çok teşekkür.
Özellikle İnci Hanım'la görüşmeyi çok istiyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şu anda bak canlı yayındasınız.
Teşekkür ediyorum İnci Hanım. Allah sizden razı olsun.
Ah canım benim.
Cümlemizden.
Sizin gibi vicdanlı, inançlı, milliyetçi
Dua eder, dua bekleriz.
Ah.
bir insanla tanışmak bizleri inanın çok çok mutlu ediyor. Sizlerin varlığı inşallah daha da sizler gibi insanları görmek
Teşekkür ederim.
Çok
istiyoruz.
İnşallah.
teşekkür ederiz.
Kültürlü, eğitimli. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Allah razı olsun efendim.
Ben şöyle sizleri çok seviyorum. Şöyle anlatayım. Ben 5 yıllık evliyim.
Hı hı.
Eşimin ikinci eşiyim diyebilirim. Eşim çok kısa süreli bir evlilik yapmış. 2 ay bilemediniz 3 ay kadar. Ve ayrıldıktan, yani onunla ayrıldıktan 5 sene sonra falan biz tanıştık. Ve bir şekilde evlendik. Bazı tartışmalarımız oldu. Yeri geldi ayrılıklarımız oldu vesaire. Biz de bir şekilde evlendik tabii ki. Fakat ben evlendikten sonra eşimin eski eşine karşı sevgisini, ilgisini ve hala onu unutamadığını bana fazlasıyla şu 5 yıl boyunca fazlasıyla yaşattı İnci Hanım. Ve ben çok duygusal, hassas bir insanım. Sakın yanlış anlamayın.
Tabii.
Hani aşırı duygusallığımdan dolayı acaba hissetmiş olabilir misin diyebilirsiniz. Kesinlikle böyle bir şey yok. İnanın nereye gidersek gidelim, yani kafeye gidelim, isterseniz dağın tepesinde piknik yapmaya gidelim. Ona benzeyen insanı bulup gözleri yaşarıyor ve İç aleminde onu hissediyor ve yaşıyor. Yani bana olan sevgisizliği ona sorarsan çok seviyor beni. Yani sosyal medyada sözüm ona çok seviyor. Fakat mesela akşam geliyor, eline telefonu alıyor. Ne bir sohbetimiz var. Bu 5 yıl boyunca bu şekilde. Ne bir sohbetimiz var, ne bir nasılsın var. Aklına eserse senede 2 defa bir kadınlar günü, bir de işte sevgililer günü çiçek getirir. Onu da hani sanki maydanoz verir gibi al. Yani ruhunda, sevginde, sevgisinde, kalbinde bana karşı bir kalp atışı bile yok.
Olsun şekerim, o maydanozu getirmeyenler de var.
Affedersiniz lütfen. <laughs> Teşekkür ederim.
Bir şey sorabilir miyim?
Yani o
İlk eşiyle ayrılığın sebebi neydi? Neden ayrılmışlar?
aile istemeyerek ayrılmış, aileler buna engel olmuş ve ayrılması gerektiğine inanılmış, ayrılmış.
Ha.
Ama zaten seven kadın asla onu bırakmazdı. Hani kadın zaten bunu sevmemiş, sevememiş. Yani kadına da kendisini sevdirememiş bana yaptığı gibi. Ve içi yanıyor. Yani onu kaybetmenin acısıyla elbette benim de kendime göre bir...
Peki bu sizin hüsnü kuruntunuz olabilir mi? Yani dağ başına bile gittiğinde eski karısına benzer kadını nasıl buluyor? Yani bu sizin düşünceniz olabilir mi?
<laughs> Şöyle mesela bakıyor etrafında, benim mesela tam tersim, diyelim ben sarışınsam esmere bakıyor, ben esmersem o sarışına bakıyor, kumralsam vesaire. Yani şu an şey yapmak istemiyorum.
Ha.
Benim tam tersim olan eşi, tamam Allah onu da güzel yaratmış, beni de güzel yaratmış.
Anladım, anladım.
Fakat benim güzelliğimi görecek karaktere sahip değil. Şöyle ki yani mesela haberlerde çıkıyor, onun sesini dahi artık biliyorum. Yani arkamdan biri o sesi duysam tamam bu artık onun eski eşi diyebileceğim. Çünkü onun sesi çıktığında inanın kendisini tutamıyor ve gözleri kıpkırmızı oluyor. Göz altları böyle yaş doluyor ve elleriyle siliyor.
Ben şey anlamadım. Nasıl eski eşiyle siz konuştunuz mu hiç?
Hayır hayır kesinlikle. Yani bana artık o kadar hissettirdi ki onun sesi.
Ses tonunu nereden biliyorsunuz?
Çünkü bütün sesler aynı. Hep aynı seslere karşı zaafı var ve ağlıyor. Aynı gözlere bakarak göz çukurları olsun, göz yapısı olsun, saç rengi olsun, ten rengi olsun, onlara bakarak hani benim gibi bir kişi
Şu tutmuyor bende.
Ah canım ya.
geçtiğinde dönüp de bakmıyor. Ama benim yani eski eşine benzeyen bir bayan gördüğünde dönüp kafasını sanki onu anımsıyor. Yani onu anımsayarak yaşıyor ve ruh halinde.
Ne yapsın?
Türkçe müzik mesela, bütün müzikli.
Bir şey sormak istiyorum bu arada. İlk eşinden ayrıldıktan 5 yıl sonra sizinle tanışmış ya.
Evet.
Sizinle tanıştığı dönemde de bu göz yaşarmaları, gözünün kızarması, etkilenmesi yok muydu?
Evet. Ben o zamanlar hissedemedim. Ne zaman ki evlendim bir arada.
Ha, bu kadar bariz bir şey yok, hissedilir. Hissedilir.
Şöyle, neden hissedemedim? Çünkü ben evlendikten sonra öğrendim. Onun var, yani daha doğrusu araştırdım, baktım ve buldum sonuçta. Bir kişi tarafından bana iletildi bu. Yani bak buydu onun eski eşi.
Sen elinle eşini eski eşe itiyor olmayasın.
Yok, kesinlikle. Çünkü ben elimden geleni yapıyorum. Ben hani duygusal bir insanım, romantik.
Yok yok. Başka bir şey söylüyorum. Bak başka bir şey söylüyorum. Bir erkek veya bir kadın ayrıldı. Üstünden 5 yıl geçti. Aslında 3,5 yıldır onun süresi. 5 yıl geçtikten sonra hayatına yeni bir kişiyi aldığında bu bahsettiğin abartılı halleri göstermiyorsa eğer aslında kafada onu dondurmuş, ötelemiş, unutmuştur. Ama biz sönmüş bir ateşi, sen diyorsun ya ben öğrendim evlendikten sonra kadını araştırmaya başladım, yaptım, ettim vesaire. Bu hareket ve davranışlarımızla eşinde sönmüş bir ateşi közlemeye mi, ateşlemeye mi başladın diye soruyorum. Farkında olmadan yaparsın bunu.
Ama öyle bir durum yok. Ben bunun hareketlerinden şüphelenerek artık bunları, yani şüphelenmek demeyeyim, bana öyle hissettiriyor ki artık beni sevmediğini, benimle bir şeyinin olmadığını, gönül ilişkisinin olmadığını, sadece evlenmiş olmak için benimle evlendiğini
Ama az önce şey dediniz, eşim beni seviyor, sevdiğini söylüyor, bana değer veriyor dediniz.
sadece söylüyor.
Hanımefendi eski eşi öğrendik, araştırdıktan sonra bu evliliğe güvenini kaybetmiş.
Sadece söylüyor.
Bir destek almalı mı?
Bilmeden evlenmiş. Almalı, gelmeli.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Çünkü burada şöyle bir çıkmaza gidiyor. Çok güzel bir şey söyledi İnci abla. Ne dedi? Acaba sen dedi onu hatırlatıyor olabilir misin?
Tabii.
Bazen biz karşımızdakine altın tepsiyle sunuyoruz.
Farkında olmadan. Tabii.
Diyoruz ki ben bu yemeği yemeyeceğim, al güzelim bu yemeği sen ye.
Tabii. Tabii.
Yalan mı?
Elimizle iteriz. Farkında olmadan iteriz.
Ne yapsın şimdi hanımefendi?
Bir kere destek alması gerekli ama bu bahsettiği problemde hanımefendiyle de görüşmek isteyecekler. Sadece eşiyle değil. Çünkü hanımefendinin de fark etmediği bazı davranışsal yanlışlar var ve yorum yanlışları var.
Bu arada seyircilerimize